İçten dışa, dıştan içe yolculuk. Hepimiz bir yolculuktayız. Hayat deniyor adına, ömür deniyor süresine. Buradayız, dünyada, yaşam alanımızda. Ne yapıyorsak burada yapacağız. Nereden geldik hatırlamasak da dünyadayız, hayattayız. Son zamanlarda hep aklımda olan bir şey var. Bu dünya bizim aynamız. Nelerden korkuyorsak onları bize yansıtıyor. Neleri yaşamayı çok arzu ediyorsak onları bize gösteriyor. Bizi bize tanıtan bir ayna burası, bu dünya. Mağaracıların kullandığı kafa lambası gibi. Ne düşünürsek oraya ışığımızı gönderiyoruz. Enerjimizi gönderiyoruz ve orası büyüyor. Açığa çıkıyor. Fakat yine de korkmamak lazım. Bu karanlığı ancak o zaman gerçekten anlıyoruz, görüyoruz. En ince ayrıntısına kadar ve şifa ancak böyle gösteriyor yüzünü. Kendi karanlıkta kalan korktuklarımızı, endişelendiklerimizi, kayıplarımızı, yaşayamadıklarımızı böylelikle keşfediyoruz. Kendimizden ustalıkla sakladıklarımızı. Ayın sadece bir yüzünü görmemiz gibi, sadece bir yüzünün aydınlık olması gibi. Bizim de iki yüzümüz var. Aydınlık ve karanlık. Aydınlık yüzümüzü herkese gösteriyoruz. Aydınlığımızı kucaklamak kolay. Mesele karanlığımızı kucaklayabilmek. Herkese göstermemize gerek olmasa da. Ve asıl mesele dengeyi bulabilmek. Her daim denge. Aslında içsel yolculukla ilgili bir yazı yazmıştım. Tam onu yayınlıyordum ki birden içimden bu kelimeler döküldü. Bu yazı çıktı ortaya. Benim üç sene önce bir buçuk metre derinliği olan bir havuzda boğulma hikayem gibi. Hiç beklenmedik. Yüce yaratan isterse bir buçuk metrelik sakin bir havuzda kişiyi boğabilir ya da dersini verebilir ya da en fırtınalı, dalgalı, en derin okyanusta kişiyi gü- güvenle koruyabilir. Her şey bizim elimizde diye düşünüyoruz fakat o bir buçuk metrelik havuzda yaşadıklarımı hiç unutmadım. O havuzda yüzme bilen ben boğuluyordum, ölüyordum. Sanki biri beni ayağımdan tutup suyun içine çekmişti. Vücut formumu algılamıyordum. Zaman mekan algımı kaybetmiştim. Ellerim nerede, ayaklarım nerede bilemiyordum. Çırpınmadım. Fakat kulaç atmaya devam ettim. İçimde hiçbir şüphe yoktu. Hı, bir buçuk metrelik havuzda niye boğulayım ki ben? Tabii ki çıkarım diye düşünürken su yutmaya başladım. Yine de korkmadım. Yine çıkacağımdan emindim. Fakat su yutmaya devam ettim. Zaman geçiyordu ve çıkamıyordum. Sanki bir döngüye girmiştim. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Evet, ikna oldum. Ben burada öleceğim. İsyan etmedim. Buraya kadarmış dedim içimden. Teşekkür ettim yaratıcıma. Bana verdiği ömüre. Sonra tam teslimiyetteki bu halime bir mucize geldi. Ben nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde birdenbire havuzun kenarına elimi koydum. İnanamadım. Ağladım.
Gözlerimden öyle yaşlar döküldü ki bana yeni bir hayatın verildiğini, resetlendiğimi idrak ettim. Ölmenin bu kadar kolay, bu kadar beklenmedik, kendine güvendiğin alanlardan da gelebileceğini ve benim hiçbir şeyi kontrol edemeyeceğim gibi bir sürü duygu seli çıktı içimden o gözyaşlarıyla. Meğer ne kadar çok tutmuşum kendimi, neler neler yutmuşum da o suyu yutarken aklım başıma gelmiş. Meğer ben ne çok şeyi başkaları için yapmışım da kendimi es geçmişim. O günden sonra hayatımı temize çekmeye başladım. Hayatımda neler var, kimler var, onlarla iletişimim, ilişkim nasıl? Ben bugün ölsem kendimle ilişkim nasıl, kendime memnun edebildim mi? Kendime geldiğim bu dünyayı iyi tanıtabildim mi? Canım öznurum diye gönülden kendime sarılabildim mi? Yoksa hep ulaşmak istediğim o serapların, illüzyonların birinden diğerine mi savruldum? Hiç bitmeyecek zenginlikler, başarılarla kendimi mi avuttum? Bunlar hayatımda olsa da, olmasa da ben yaratılmış bir insan olarak nasıl yaşamalıyım? Yüce yaratan isterse kişiyi o bir buçuk metrelik havuzda boğabilir ya da en fırtınalı, en dalgalı okyanuslarda güvende tutabilir. Buna tüm kalbimle inandım. Halen tatile gittiğimde bir korku geliyor içime. Hatta bazen yanıma makarna falan alıyorum. <laughs> Sonra da hiçbirini kullanmadan <laughs> kendimi yüce yaratıcıma teslim ediyorum, bırakıyorum. En son tatilimde yanıma hiçbir şey almadım bu arada. Artık bu dersimi öğrendiğimi ümit ediyorum. En güvendiğimiz yerlerden imtihan oluyoruz. Aklımıza güveniyorsak aklımızla, paramıza, zenginliğimize güveniyorsak onlarla imtihanlarımız oluyor. Ne zaman kendimizi yaratıcımıza teslim ediyorsak, ben bilmem ya Rabbi, sen bilirsin diyorsak o zaman emniyetteyiz, güvendeyiz. Hakikaten öyle şeyler yaşıyoruz ki. Ben bugüne kadar çok okuyan, çok gözlemleyen, iyi düşünen ben tam da bunlardan imtihan oluyorum. Meğer gördüklerim öyle değilmiş. Hayat hikayemizi daha büyük bir perspektiften değerlendirdiğimizde içinde sonsuzluk varmış. Bizler burasını deneyimlemek ve tatmak için bu dünyaya gelmiş kişilermişiz. Tüm Miyazaki animelerinde açgözlülük cezalandırılır. Doğru davrananlar da ödüllendirilir. Bu dünyada öyle. Güzellikleri doya doya yaşarken elimizden gidenlere de teşekkürlerimizi sunabilmek. İyi ki tanışmışız, iyi ki öğretilerimizi yaşamışız diyerek. Eskiden çok şiir yazardım. Sonra da yazdıklarımı hep silerdim ya da kağıda yazmışsam yırtıp atardım. Tutmazdım. Duygularıma bağlanmaktan hoşlanmazdım. iki bin altı yılında kendime manifest olarak yazdığım bir şiirim geçen günlerde aklıma geldi. Bir tek o şiiri kendime maillemiştim. Çünkü <laughs> kendime söz vermiştim. Her ne yaşadıysam ya da yaşayacaksam yine de kendimden vazgeçmeyeceğim. İşte şiirim, manifestim. Söz verdim.
Bir adım geri çekilsen, çıkıp dışarıdan bir baksan, göreceksin anlamsızlığı. Gerçek bir temas kurmadan yaşanan yüzyıllık eski yalanı. Büyüttüğün ölçüde mutsuz olup uzaklaşmak istedikçe uykuların kaçacak. Daha sıkı sarılacaksın bu yapay aleme. Nedenini bilmediğini düşüneceksin. İçinde adın gibi bildiğin cevapların. Bir başka alemden geldiğimiz bu yerde her bıraktığımız iz bıraksa da bizde şikayet etmeye hakkımız yok yine de. Güzeldi diyebilmek içi burularak, görülmeyeni görüp, duyulmayanı duyarak, sağırlar gibi anlaşıp, körler gibi bakışarak, zamanı bırakıp yine asılacaksın küreklere. Hikaye alışıldık, bildik hikaye. Umudumu kaybetmedim ben yine de. Bir gün bir yerde. Ayrı değil, aynı alemde. Anahtarın kilide uyduğu gibi bütünleşeceğimiz, ruhumu sükûna erdiren, gönlümü aydınlatan, aradığını bulduğunu anlayan biriyle, hala kalbiyle bağlantısını koparmamış, bu şehrin, bu insanların beklentilerini anlamamış gibi yaparak ilerlemiş. Biliyorum, kolay değil buna rastlamak. Gömülse de cenaze namazı olmadan samimi insanlar içine, oynansa da her gün yeni bir oyun seyircisiz sahnelerde, herkes o kadar meşgul ki kendisiyle. Göreni yok, bileni yok öyle bir alemde. Kendime çizdiğim hayali duvarı yıkıyorum ama bir adım çıkarak geriye. Girmiyorum o dehlize. Söz verdim. Vazgeçmem kendimden. Dikenlerim olsa da mis kokulu yapraklar da benimle. Bilirim değerimi, içimdeki sevgiyi yaratan bir ruh üflemiş üzerime. Beni kuşatmış görünmez bir haleyle. Sen de kendine bir manifest yapar mısın? Ömür dediğimiz bu hayatta hiçbir yaşadığına tutunmadan her şeyin bizim elimizde değil, bizim gayretimizle yaratıcının elinde olduğunu idrak ederek içten dışa ve dıştan içe yolculuğumuzda hayatımı seviyorum. Teşekkürlerimle.